Herkese merhaba canlarım. Hepiniz kanalıma, evime, vloguma hoş geldiniz. Bugün sizleri salondan karşıladım. Ee, oturarak açmak istedim. Çünkü e, bir e, açıklamam değil. Birine buradan e, cevabını vereceğim. Karaktersizin birine. E, o yüzden burada oturdum, videoya başlattım. E, şimdi iki vlog öncesinde cenazemiz vardı diye bir vlog paylaşmıştım. İşte doğum günü hazırlıkları vesaire vesaire diye bir vlog, vlog başlığı vardı. Vlog ne ya? Ee, o videonun altına bugün sabah kalktım. Ee, karaktersiz, kendini bilmez, hadsiz, terbiyesiz, no bir boşluk fan adında YouTube kullanıcı adı olan biri e, bir yorum atmış. Ama o kadar cesaretsiz, o kadar yüreksiz biri ki bu yorumu attıktan sonra sadece ben görebileyim diye siliyor. Sildiğinde e, siz göremiyorsunuz ama bana bildirim geliyor arkadaşlar ve ben attığı yorumun tamamını okuyabiliyorum. Şimdi yorumu buraya yazdım unutmamak için. Şurada küfürlü kısmı var, orayı kapatayım. Şuraya da ekran resmini koyacağım. Yorumunda bu kadar primci, bu kadar para için her şeyi yapan, cenazen varsa video çekme Y nokta nokta K. Yorum bu. Şimdi bu kadar primci, bu kadar para için her şeyi yapan, cenazen varsa video çekme. Para için ne yaptığımı gördüm. Be geri zekalı. Be aptal. Ben para için ne yapmış olabilirim? Ne yaptık? Soyunduk mu videolarda? Ya da saçma sapan millet gibi kışkırtma videoları mı çektik? Yok kocamı aldattım şakası yaptım. Yok öldüm şakası yaptım. Yok bilmem ne. Yok kardeşimi öyle kışkırttım. Yok babamı böyle kışkırttım. Bu tarz videolar gören varsa benim kanalımda söylesin. Ya da prim kasmak için bir video yayınladıysa söyleyin, ben de bileyim. Cenazem vardı. Bak var değil. Cenazeye bindim arabaya, cenazeye gidiyorum. Cenazeyi gömdük. Şimdi eve geldik, duasını okuyoruz falan diye bir vlog çektim. Benim mi haberim yok? Cenaze olmuş. Ben zaten hastalıktan ötürü, koronavirüsten ötürü cenaze kalabalık olur diye, kendim de hastayım, çocuğum da hasta diye cenazeye gitmiyorum. Vefat eden kayınvalidemin dedesi, yani Armağan'ın dedesinin babası vefat eden. doksan küsür yaşında vefat etti. Allah rahmet eylesin. Gani gani, e, mekanı cennet olsun. Diğer vefat eden e, yakinen tanıdığım bir abimiz, e, cenazesinden defnedildiği gün benim haberim olmuş. Ona nasıl gideyim? Gitmemişim. Ya da gidip de işte ah çok yakınımız vefat etti vah deyip karaları bağlayıp yas tutup bir vlog çekmemişim. Ah şimdi gömdük, ah şimdi gömüyoruz falan diye bir vlog çeksem prim kasıyorsun de. Neyin primini kasmış olabilirim? dört gün sonra, üç gün sonra diyorum ki cenazemiz vardı. Bu süre zarfında vlog çekmedim. Bu sebepten dolayı da çekmediğim için de bir vlog yayınlamadım.
Bunun neresi bana prim kasma? Bana bir söyle bunu, bana bir açıkla. Ondan sonra da şu Y nokta K küfrünü bana bir söyle ya. Çık burada, o kadar cesaretin varsa çık bu videonun altına yaz o yorumu. Ben de seni orada gömeyim. Ama yok, linç edilirim korkusu var sende. Linç edilirsin diye yorumu yazıyorsun. Yazdıktan sonra siliyorsun. Niye? Sadece ben görebileyim diye. O Y nokta K'yi sana yedirirler. Bu işin peşini bırakmayacağım. Öyle önüne gelen küfretsin, iftira atsın. Yok ya, babanızın tarlası zaten benim kanalım. Ali Kıran baş kesen herkes. No biri izliyorsan zaten, dinliyorsan on yedi on sekiz yaşında, on beş on altı yaşında birisin. Anana babana asla laf etmiyorum. İlla ki saygıyı göstermişlerdir, İlla ki sevgiyi göstermişlerdir. Ama sen karaktersiz olarak kendini yetiştirememişsin. Bir karakter sahibi olamamışsın. Bu saatten sonra da olamazsın çocuğum sen hiçbir şey. Senin yaptığının bedelini anam babam belki cebinden para olarak ödeyecek. Çünkü bunu burada bırakmayacağım. Ya eşek gibi bu videonun altında özür dilersin ya da ben bunu bilişim suçlarından nerede olduğunu, kim olduğunu, hangi ilden, hangi mahalleden, hangi evden bunu bana yazdığını buldururum. Tazminat davasını da açarım. Donuna kadar da alırım. Sen kimsin ya? Para için yapmayacağın şey yok. Cenazen varsa video çekme. Ulan ölüyü gömerken, kefenlenirken, yıkanırken mi video çektim ben? Mal mısınız bu kadar? Bir de yazmış Y nokta K. Yedirirler sana bunu. O yazdığın Y nokta K'yi sana yedirirler. Ben buradan açık açık da söylerim bu küfrü. Ama burada beni takip eden çoluk çocuk var. Onlara kıyamadığımdan, beni seven insanların benim ağzımda böyle kelimeler duymak istemeyeceğini düşündüğümden açık açık söylemiyorum. Ama buraya ekran resmini koyacağım bunu. Ya gelir özür dilersin ya da adli mercilerde bu yorumun hesabını vereceksin. Kaçarın yok. Net söylüyorum, kaçarın yok. Ee, sizlerden de böyle bir vlog açılışı yaptığım için özür diliyorum canlarım. Ee, hadsizlere haddini bildirmek benim gibilerin görevi demek ki. Ee, kimseyi bilmeden, kimsenin ne yaptığını bilmeden böyle gelip boşatıp dolu tutmaya çalışamaz kimse. Bir de linç edilme korkusuyla yaz, sil, sadece video sahibi okusun. Adamı böyle rezil ederler. No bir boşluk fan YouTube kullanıcı adı. Değiştirsen de fark etmeyecek. Ekran görüntüsünü aldım. Yorumu silsen de bende bildirim olarak durduğu için. Nereden o yorumu bana yazdıysan, hangi ildeysen, ananın adı, babanın adı, kendi adın, adresin, telefonun, her şeyini çıkartıyor bu devletin bilişim suçları. Görüşeceğiz.
Neyse, e, Elo yanıma geldiği için bu mevzuyu kapatıyorum burada. E, vlogun devamında işte çamaşırlarım falan var, onları toplayacağım. Armağan patates yemeği istemişti geçenlerde. Akşam yemeğini onu yapabiliriz. Bakacağız artık. Değil mi?
Bakacağız.
Yüz boyasıyla Elo'ya kelebek yaptık. Dön anneciğim. Sonra hanımefendi ağladı. Bütün boyaları aktı. Değil mi?
Hı hı.
Dün akşam da saçlarını örmüştük. Ama yatınca biraz daha almış tontişimin saçları.
Anne bak buranın, buradaki yüz boyam gitti, anladım.
Ağladın gitti, evet.
Evet.
Ağlamasaydı gitmeseydi anneciğim.
Ama gitti.
Ama ağladı. Benim suçum değil. Ben güzelce boyamıştım.
Senin suçun.
Neyse, hadi bakalım gidelim çamaşırları toplayalım.
Ama ben de seninle çamaşırları toplayacağım. Tamam. Ben de kendime kahve yapıyorum.
Allah Allah.
Evet. Soğan, soğan suyu döküyorum.
Nasıl bir kahve yapıyorsun?
Patates suyu döküyorum. Öyle kahve yapıyorum kendime.
Peki.
Evet. Öyle. Tadı bana çok iyi geliyor.
Hmm, diyorsun.
Evet.
Ne kadar iyi geliyor?
Çok iyi geliyor.
Az mı iyi, çok mu iyi?
Çok.
Peki kahvenin içine soğan suyu mu dökülüyor?
Evet, kahvenin içine soğan suyu dökülüyor. Bir de patates suyu dökülüyor.
Bir de patates suyu.
Ondan sonra, evet, ondan sonra kahveyi içiyorum. Aa, çok güzel tadı geliyor bana.
Ağzını yiyeceğim ya. Çamaşırları topladım. Makineye çamaşırları attım. Hatta bitmek üzere, şu an bile durabilir. Bulaşık makinesine de bulaşıklar vardı. Onları çalıştırdım. Şimdi de kocamın istediği patates yemeğini yapacağım.
Patates.
Evet, patates.
Ben de kendim, ben de soğan suyu dökeceğim bu kahvenin içine.
Hmm.
Bir de patates suyu dökeceğim, kahve içeceğim. Evet, evet.
Ve bir şey soracağım.
Sor.
Aa, şurada kesemediklerim olmuş.
Gerçekten kahvenin içine soğan suyu mu dökülüyor anneciğim?
Hı hı. Bir de patates.
Eminsin yani.
Evet, bir de pat Evet, bir de patates suyu döküyor.
Son kararım. Emin misin?
Eminim.
Peki.
Anne.
Makine şimdi duracak dedim. Aha da durdu.
Aha da doğru.
Kapatayım gelelim.
Neyim gelirim.
İris tutturdu sakız çiğneyelim diye. Bu aralar sakız hastalığımız var. Bana sen de çiğne. At bir falım rahatla diyor ya çocuk. Falım reklamı gibi çocuk yemin ederim.
E patates, patates eklemedik.
Bekleyeceğiz anneciğim. Patateslerimizi soyacağım şimdi. Şu kettle'a da su koyalım kaynasın.
Eklemedi sıkayalım kaynasın.
Hop. Dikkat et. Var biraz da etmez. Değil mi Johnny?
Değil mi Johnny?
Senin ağzını yerim bak. Ay benim de üstü yüzüm boya yapacaksın. Yapma. Yapma.
<laughs> Yapacağım.
İki bardak da pirinç ıslattım. Birazdan da pilava geçeriz. Patates koyduktan sonra onu yaparım muhtemelen diye düşünüyorum.
Anne patates suyu dökeceğim. Bir soğan suyu dökeceğim.
Hmm.
Kahve içeceğim öyle.
Evet anneciğim.
Anne aç bir falan rahatla sakla.
At bir falım rahatla mı?
Evet, aç bir falan rahatla. Aç bir falan rahatla.
Tamam anneciğim.
Onu çiğneyeceğiz.
Onu mu çiğneyeceğiz?
Evet, o sakızı.
Peki. Tamam.
Babam akşam gelecek.
Hı.
Öyle diyorsun.
Diyorum.
Yemekleri ocağa koydum. Şu Bim'den aldığım un kurabiyesini yiyememiştim ya. Dün açtım. Böyle bir lezzet olamaz. Efsane. Ağızda falan acayip güzel dağılıyor. Elo'yla azıcık karnımız acıkmış olabilir. <laughs> O yüzden un kurabiyesiyle meyve suyu koyacağım şimdi. Valla gerçekten çok güzel. Alın. sekiz doksan mıydı? yedi doksan mıydı? Öyle bir şeydi. Tam emin değilim. Şunlar da akşama kalsın. <laughs> Armağan yemedi garibim, o da yedi. Şöyle kapatalım. Gerçekten tadı falan on numara. Elo getir bakalım meyve suyumuzu anneciğim.
Tamam getireyim.
Bardakları alayım. Hoppa.
Ah.
Aferin.
Ondan
Şimdi analı kızlı içeride azıcık atıştırma keyfi yapacağız değil mi?
evet, atıştırma keyif yapacağız. Ama benim yüzümde boya var bakın.
Ama onun yüzünde boya var bakın. Buzdolabından çıkardık. O yüzden Elo'ya biraz sıcak su ilave edeceğim. Değil mi Cincam?
Evet, cincon.
<laughs> Sen hangi takımlısın?
Galatasaray Cimbombo.
Aferin canım. Ay yüzüm boya olacak. Unutuyorum her seferinde.
Yüzüm boya olacaktı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ben
Kurabiyelerimizi aldık geldik.
efsane.
Bunları yiyeyim. Biz bunları yiyene kadar muhtemelen zaten yemekler olmuş olur. Çamaşırlarımızı asalım. Akşama da topladıklarımı ütüleyeyim. Anca.
Evet.
Bu makineden çık- çıkanları astıktan sonra bir posta daha açacağım makineye. Arkadaşlar bu kadar çamaşır nasıl çıkıyor ben anlamıyorum. Hadi yazın terliyorum. Kışın niye biz bu kadar çamaşır çıkarıyoruz çözemedim daha. Hı?
Evet.
Neden bu kadar üstünü kirletiyorsun acaba?
Üstümü kirletmiyorum.
Kirletiyorsun. Bir sürü çamaşır yıkıyorsun ondan sonra. Hı?
Evet.
Garibim hiç hayır da yok. Hep evet, hep evet. Bugün de hava buz gibi. Havalansın diye camları da açtım. Totomuz dondu evde. Ama artık neyse ki doğalgaz borumuz kapıda. Yani. Değil mi?
Evet.
Bim'deki un kurabiyesi gerçekten efsane ya. Gidin alın bence, hiç yapmakla uğraşmayın. Bayağı da çıkıyor içinden.
Hı hı.
yirmi tane falan rahat çıkıyordur. Boy olarak da büyük.
Büyük.
Misafir falan geldi mi alın ben yaptım deyin koyun. <laughs> Efendim kim geldi? Açıyoruz kapıyı. Açıyoruz, açtık.
Selamünaleyküm.
Bıyıklı Bey geldi.
Tipe bak.
Bıyıklı Bey'im.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Hoş
Nasılsınız?
Annem de bana
geldin.
Buldum.
yüzümü boyattı. Hem de
Çok güzel.
Elis de ağladı, yalan oldu bütün
kelebek.
Çok güzel olmuş.
kelebek.
Neden ağladın sen babacığım?
<laughs>
Evet.
Hoppa, kilitleyelim kapımızı.
Gel öpeyim gel.
Sonra da burası gitti.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Gitti.
Öp gitti.
Tamam, dur.
Gitti. Onlar çıktı. Gitti onlar.
Tamam ama bunun için bunun için
Göz, göz yaş da gitti.
Gözyaşla gitti.
bunun için sinirlenmez babacığım. Neden kızıyorsun?
Hoş geldin beyim. Nasıl geçti günün?
Hoş bulduk hayatım, iyi valla.
O ne aşkım?
Canavar ya, merdiveni keseceğim.
Aa, şimdi mi?
He.
Oho.
Babacığım ben de merdiveni keseyim.
Haydi bakalım.
Ama pislik gelecek babacığım, sen gelme. Gel izle, tamam mı?
Evet, biz camdan izleyelim, tamam mı?
Gel bakalım.
Ben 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 merdivenin boynuzunu böyle.
Ne tarafı tutayım?
Tamam.
Böyle mi tutayım?
Öyle tut. Hı. Şuradan tut, şuradan.
Yok yok, tutuyorum. Bu tarafa destek verin.
Buradan tutarsan daha rahat olacak senin için.
İki taraftan mı tutuyorum? İyi mi şu anda?
Hayır, hayır, buradan tut. Çünkü kesince ağırlık binecek sana.
Ha.
Gövdeden tutma. Buradan mı diyorum sen?
Aynen. Dikkat et, elini kesme. Ay, bacağını kayıyor. Neydi ha?
Keseceksiniz oğlum.
<laughs> Yavaş, yukarı doğru kaldır. Allah.
Tamam. Merdiven çok güzel olur. Gel.
Bak gördün mü, ideal.
Önce kayar.
Bir taraf daha kısa, bir taraf daha mı uzun kestik bana böyle bir.
Olabilir, bilmiyorum ki. Dikkat etmedim ona.
Yes.
Yes.
Ona dikkat etmedim. Önemli değil ki hocam.
Oldu. Merdivenin boyunu kısalttık arkadaşlar. Çünkü şey e, çok yukarıda kalıyordu. Yere yatıramıyorduk. Balkona uzun geliyordu merdiven. O yüzden Armağan canavar getirmiş. Onu kestik. Şimdi de buradaki koltuğu, şu koltuğu bu duvara yaslayacağız. Buraya Armağan o bizim şu mangala gittiğimizde yerdeki mangalı oraya böyle ayaklı bir şekilde yapacak. Üstüne de davlumbaz yaptı iş yerinde. <laughs> Burayı mangal home olarak <laughs> düzenleyecek.
Yeah!
Ya.
Babam böyle yapacak.
Kim arıyor?
Babam.
Sakin ol şampiyon.
Sakin ol şampiyon, biz de buradayız. Sakin ol şampiyon, biz buradayız.
Bekle. Yardım edeyim.
Vurdum.
Sığacak mı yani buraya? Sığdı vallahi ya.
Sığıyordu ya, ben ölçtüm onu.
O şeyi çek bakayım şöyle biraz. Her şeyi de çekebilirim ya. Şunun kafasını çek oradan şunu.
Bunu mu? Tamam tamam, eline şey yapma.
<laughs>
Tamam işte.
Kız iyi oldu böyle.
Çiçek gibi oldu.
Evet, şimdi bunları nereye koyacağız?
Ha, biz yanlış yaptık.
Neyi?
Yo, merdiveni
Çek biraz öne, merdiveni dümdüz koy oraya.
direkt oraya koyacağım değil mi?
Gel gel.
Evet, tamam.
Ay çekemem.
Çık oradan.
Tamam tamam, çok çıkmama gerek yok. Dümdüz dik oraya merdiveni.
Şu an böyle dikemem. Dikerim. Şöyle açmam lazım.
Aç. Şey yaparsın zaten, bu itiyor onu. Uğraşmasaydın.
Şey takılıyor ya. Bak
Hayır hayır, öyle komple açma.
ha?
Hayvan giriyor, öyle komple açma. Güvercin giriyor. Kapat orayı.
Kapatacağım bebeğim. Merdiveni sokarken bir dakika, bir dakika sakin ol. Ben ayarlayacağım.
Ben daha önce denedim, o yüzden söyledim sana. O şeyi, pimopeni direkt bunu böyle yaptın mı kalkıyor o havaya.
Tamam, anladım ben senin dediğini de.
Şu tarafa doğru yapıp ayağı böyle sokacaktın. Sen önce orayı sokmaya kalktın. Bak gördün mü? Kaç. İt onu duvara sabitle komple. Dümdüz yap. Kaç. Takıldı ayağı düştü.
Tamam.
Böyle. İşte bu kadar.
Evet, şimdi bekle.
Hayır hayır. Çık buradan dur.
Buradayken hazır.
Şurayı toplayalım, öyle gelelim. Ne oldu?
Yok ben
Ha, şeyi mi kapatacağım?
Yok, birkaç tane bir şey koyalım buraya. Kullanmadığımız şeyleri burada.
Ne koyacaksın? Şu beyaz sandalyeleri çıkar koy istiyorsan.
Beyaz sandalyeler kalsın canım.
Sığar mı? Niye?
Sonra.
Tabureler daha rahat oluyor. Yer kaplıyor.
Öyle mi diyorum?
Yani.
Hayır canım, burada ateş mateş yaktık mı otururuz başında diye dedim.
E, tabureye de oturabiliyorsun abi.
tabureye de oturabiliyoruz.
Niye koyacaksın? Şeyi koy diyeceğim de yırtarlar.
Yok, uçurtma olmaz.
Ne koyacaksın ki burada?
E, uçurtmalı yerler.
Böyle sığacak mı bu? Sığmıyor. Nasıl sığacak? Önce ayaklarımı sokacağım. Nasıl?
Hayır, önce e, şunu yapacağız.
Ha, bunu da oraya koy.
Başka?
Başka. Başka.
Başka bir şey yok. Onları kapladıktan sonra verebiliriz.
Hafif kay bakayım oradan. Ben de şuradan bakayım oradan neler var orada.
Gel bakabilirsin buradan. Gel hem elini tutayım bakayım.
Bir dakika bekle.
Dikkat et lan.
Elimi... Orada kiremitleri görmüştüm işte ben.
Hmm. Buraya benim girip toplamam lazım. Bak yumurta var.
Bu yumurtası ya.
Ha, geçen de şurada, şurada da var.
Ha gördüm oradan. Çalı çırpı getirmişler.
Kuş yumurtası.
Şunlar ne?
Aa, onlar.
Teneke gibi şeyler.
Ya onlar ne ya? Ne?
Şurada var ya kafes gibi.
Bilmiyorum.
Şu ne? Acaba?
Tahta parçası.
Şu şu dolap gibi bir şey o.
Hmm, dolap gibi.
Mangalda işimize yarar mı diye düşündüm şuraya.
Dolap gibi bir şey. Bakarım dağılmışları aşağıya çıkar.
Çıkarıp bakmak lazım. Yemek saatimiz geldi de geçiyor idi. Yemeklerim sıcakken hemen doldurayım. Ay merdiveni kestik, iyi oldu ya. En azından şimdi şey olabiliyor. Artık dümdüz durabiliyor orada. Hoppa. Armağan terası biraz topladı. Zaten topluydu. Koltuğun yerini değiştirince yine dağıldı mecbur. O yüzden orayı yine bir topladı. Yukarı çatıya çıkaracaklarımız var. Elis'in bebek arabasını falan çatıya çıkaracağız. Ama onun için şu naylon poşetler var ya, onlardan alıp hafta sonu iyice sarıp bantlayıp öyle çıkaracağız. Çünkü o çatıya güvercinler giriyor.
İçeride mi yiyeceğiz, burada mı yiyeceğiz yarın?
İçeride yiyelim aşkım, klimayı açtım.
Tamam.
Evet.
Var mı içeriye gidecek bir şey?
Yani bir düşünmem lazım. Bıyık.
Bıyıklar. Bıyık.
Bu da sana Ahmet. <laughs> Öyle yeme bayağı lazım.
Hepsini paylaştı bari.
Öyle yapacağım. Suyu fazla gelmesin diye.
Kalsın ben şey pilavın üstüne atarım biraz.
Of.
Al bakalım hadi aç kapıyı, aç kapıyı. Çalış biraz.
Suyundan koyayım biraz.
Olur
Bu da sana Ahmet. Hadi öyle tencerenin dibinde kalan. Şöyle yan yan bakma.
Gel. Al bunu.
Tamam aldım.
Pilavı tek tabak yapayım diyorum. Ya. Neyse işte kocam bey orayı mangal köşesi yapacak arkadaşlar. O yüzden böyle o şeyi kestik. Koltuğun yerini değiştirdik falan. Bundan sonra mangala bekleriz. Değil mi?
Her, her zaman.
Ocakçı Armağan. Armağan ocakbaşı açılıyor. Gerçi o pişirecek. Yine yapacak olan benim galiba. Hazırlıklar benden. Pişirmesi Armağan'dan. Kocam diye söylemiyorum. Çok güzel mangal yapar. Bu değil de pilavım tel tel. Pilava fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir iki damla limon sıktım.
Anne pilavı, pilavı koy bunun içine, ben götüreyim.
Pilava limon sıkınca tamam anneciğim. Tel tel oluyor. Sen ekmeğimizi götür, ben pilavı getireyim. Pilav dökülebilir.
Anne ben de pilavı götüreyim.
Hayır tamam uzatma.
Pilav dökülebilir anneciğim. Baba sen kaşık çıkar elinize. O kaşıkları götürsün.
Çay suyunu koydum, o da kaynıyordur.
Tamam.
Kaynıyor idi bıyık bey.
Yemeği yiyelim de bir dövüşelim ya şu PlayStation'da.
Ah, gel beni döv diyorsun yani.
Kolu, kolumuz var artık.
Gel beni döv diyorsun.
Bir kapışalım. Bakalım.
Döverim. Bak.
Boynuz kulağa geçermiş işte sayın seyirciler.
<laughs>
Görüyorsunuz.
İddialıyım. Parçalarım. Oh.
Gel en iyisi.
Tamam, kendi küçüklerden, evet. Şuradan iki büyük alalım. Al bakalım bunları da.
Ay işte.
Ay.
İşte.
Haydi yemeğe. Koşun bakalım yemeğe. Koş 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 koş. Biz yemeğe. Anam yemeği yedikten sonra kış uykusuna yatmışım resmen. Saat dokuz gibi falan. Böyle gözüm kapanmaya başladı. Alev Alev'i izleyecektik. O başlamış. dokuz çeyrekte falan Armağan iki üç kere seslendi bana. Aşkım uyuyacağım mı uyanacağım bak dizim başlıyor dedi. Şurada bir şey var, onu almaya çalışıyorum. Neyse sonra alayım. Aa falan yaptım böyle. Sonra uyumaya devam etmişim. Gözümü bir açtım ki saat on bir buçuk. Tabii şu an saat gecenin üçü. Uyuyamadım bir daha doğal olarak. Oturdum Alev Alev'i izledim. Onu izlerken böyle sonuna doğru Esra aradı görüntülü. Dün gece de onları ben aramıştım görüntülü. Demet abla, Esra abla ben görüntülü konuştuk. Bugün de Esra bizi şey yapmış. Dün siz beni uyandırdınız, bugün de ben sizi uyandırayım diye. Dedim ben zaten <laughs> uyanıktım. Demet abla muhtemelen uyuyordu, bağlanmadı o. Görüntülü bir onunla konuştuk yirmi dakika, yarım saat kadar falan. İşte bir kahve içtim şimdi. Ondan sonra da dedim ki vlogu sonlandırayım. Bugün için tekrar söylüyorum. Böyle bir açılış yapmak istemezdim. Ama hadsizlere de haddini her zaman olduğu gibi bildirmek istedim. Öyle kimsenin tarlası değil bu kanal. Eleştirebilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığım. Ama iş hakarete gelirse, iftiraya gelirse orada bir titretir, kendine getiririm adamı. Ee, bakalım göreceğiz. Bu videonun altına özür dileyecek mi? Bu videoyu görecek mi, görmeyecek mi bilmiyorum. Ee, ya başka bir kanal sahibi diyeceğim ama no on bir fan diye başka bir kanal sahibi isim yazar mı? Hiçbir fikrim yok. No on bir benim bildiğim Kore müziği sanırım, yanlış bilmiyorsam. Ee, dinleyici kitlesi de on beş on altı yaş aralığı falan. Ee, ama göreceğiz bakalım ya. Yazacak mı yazmayacak mı? Ee, ondan sonra da izleyeceğimiz yola karar vereceğiz. Kendi bilir. Ee, Edepsizliğinin e, insanlar cezasını çekmeli. Öyle çamur at izi kalsın yok ya. Yani siz görmediniz ama sizin görüp görmemeniz e, önemli değil. Onu ben gördüm. E, bu kanalda birçok insan var. O yorumu silmeye de bilirdi. O küfrü o insanlar da direkt okuyabilirdi. Şimdi ben noktalama işaretli paylaştım burada. Videoya ekledim. E, açık bir şekilde çocuklar da görebilirdi. Sonuçta benim kanal kanalımı izleyen on dört on beş yaşında çocuklar da var. on on iki yaşında çocuklar da var. Canlı yayınlarımda görüyorum. Ee, onların görmesini istemezdim. İyi ki de silmiş ama o başkasının görüp görmeyeceği umurunda değil. Ee, o sadece istemiş ki ben göreyim. Bana bildirim gelsin. Belli ki biliyor bu işleri de. Yazmış yorumu silmiş çakal. Ee, ama yemedi. Üzgünüm tatlım. Yemedi yani. Neyse arkadaşlar. Daha fazla vaktinizi almadan e, vlogu sonlandırayım. Hepiniz bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.